Merhaba, bugünkü videomuzda Hz. Havva'nın hayatını ele alacağız. İslam inancına göre Hz. Havva, insanlığın annesi ve ilk kadın olarak yaratılmıştır. Onun yaratılışından cennetteki yaşamına ve yeryüzüne inişine kadar uzanan bu yolculuğa hep birlikte tanıklık edeceğiz. İlk olarak Hz. Havva'nın yaratılışıyla başlayalım. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Adem'in yalnız kalmaması ve insan neslinin devam edebilmesi için Allah'ın ona bir eş verdiğinden bahsedilir. Bu eşin adı Hz. Havva olarak bilinir. İslam geleneğinde Allah'ın Hz. Havva'yı Hz. Adem'in bir parçasından, yani kaburga kemiğinden yarattığı rivayet edilir. Bu Hz. Havva'nın Hz. Adem'e bağlılığını ve birbirlerine duydukları sevgiyi simgeler. Ayrıca bu yaratılış, insanlık tarihindeki ilk kadın ve erkeğin birbirini tamamlayan iki parça olarak Allah tarafından yaratıldığını ifade eder. Hz. Adem ve Hz. Havva yaratıldıktan sonra Allah tarafından cennette yaşamaya başlarlar. Cennette Allah'ın sunduğu her türlü nimete sahiplerdir. Allah onlara cennetteki nimetlerden istedikleri gibi yararlanmalarını söyler. Ancak bir ağaca yaklaşmamalarını emreder. Bu ağaç yasak ağaç olarak bilinir. Allah'ın bu uyarısı onlara verilmiş olan sınavın bir parçasıdır. Fakat şeytanın vesvesesi sonucu Hz. Adem ve Hz. Havva bu yasağı unutarak yasak ağaçtan yerler. Bu olaydan sonra Allah onlara bu eylemlerinin sonucunda cennetten çıkarılacaklarını bildirir. Hz. Adem ve Hz. Havva yasak ağaçtan yemelerinin ardından cennetten çıkarılarak yeryüzüne indirilirler. Bazı rivayetlere göre Hz. Adem Hindistan'a, Hz. Havva ise Suudi Arabistan'ın Cidde şehrine indirilmiştir. Yeryüzünde bir süre ayrı kalırlar ve bu durum onlar için büyük bir imtihan olur. Sonunda Arafat Dağı'nda bir araya gelirler. Bu buluşma aynı zamanda onların tövbe etmelerinin ve Allah'ın rahmetiyle affedilmelerinin sembolüdür. Allah onların tövbesini kabul eder ve bu olay insanın hata yapabileceği ama içtenlikle tövbe ettiğinde Allah'ın affına kavuşabileceğini gösteren önemli bir ders olarak kabul edilir. Yeryüzüne indikten sonra Hazreti Havva, insan neslinin devamını sağlamak amacıyla birçok çocuk dünyaya getirir. Rivayetlere göre her doğumda bir erkek ve bir kız olmak üzere ikiz çocukları olur. İslam geleneğinde Hz. Havva'nın çocukları arasında Kabil ve Habil'in yer aldığı anlatılır. Kabil ve Habil'in yaşadığı olay, insanlık tarihindeki ilk kardeş kavgası ve aynı zamanda ilk cinayet olarak kabul edilir. Bu olay, Hz. Adem ve Hz. Havva için büyük bir üzüntü kaynağı olur ve onlara evlat acısını yaşatır. Hz. Havva, İslam inancında insanlığın annesi olarak kabul edilir. O, insanlık için ilk annelik rolünü üstlenmiş, sabrı ve sevgisiyle insan neslinin devam etmesini sağlamıştır. İslami öğretilere göre Hz. Havva ve Hz. Adem'in hayatı, insanlara hem Allah'ın emirlerine itaat etmenin önemini hem de yapılan hatalardan ders çıkarmanın ve tövbe etmenin gerekliliğini anlatır. Onların hayatı, günah işleyip de pişman olan her insan için bir ibret kaynağıdır. Hz. Havva, İslam inancında sevgi, bağlılık, annelik ve insanlığın başlangıcı gibi önemli kavramları temsil eder. Allah, Hz. Havva ve Hz. Adem'in tövbesini kabul ederek bize rahmetinin sonsuz olduğunu gösterir. Onların yaşadıkları insanlık için bir rehber niteliğindedir. Bu videomuzda Hz. Havva'nın hayatını, yaratılışını, cennetteki yaşamını, yeryüzüne inişini ve insanlık için taşıdığı önemi ele aldık. İnsanlık tarihinin başlangıcında yer alan Hz. Havva'nın hikayesi bugün bizlere dersler vermeye devam ediyor.